Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Öztürk Yılmaz şu anda telefon attığımızda. Sayın Yılmaz,
Merhabalar.
merhaba, ee, iyi geceler.
İyi geceler diliyorum. Ee, pek de iyi bir gece yaşamıyoruz ülke olarak.
Evet, e, yani ne olduğuna ilişkin çok e, net bilgiler yok. Hükümetten ayrı açıklama geliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ayrı açıklama geliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bildirisi biraz önce T R T'de yayınlandı. Milli Savunma Bakanı Fikri Işık bunun bir korsan bildiri olduğunu söylüyor.
Efendim.
Başbakan küçük bir grubun kalkışması olduğunu söylüyor ve bir biçimde bu işin e, cemaat tarafından e, organize edildiğini söylüyor.
Abi sıkı yönetim ilan edildi. Şu anda Boğaz Köprüsü'nü kapattılar. İlk ee, şeye düş...
Fakat öbür tarafta baktığımızda yani e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, komple bir e, hareket içinde olduğunu da <coughs> affedersiniz söylemekte çok e, yanlış değil.
Abi bana çeksene şunu birazcık görüntüyü. Almadı mı? Ne dedi peki? Peki sağ ol, sağ ol.
Çünkü Ankara, İstanbul, e, işte Hava Kuvvetleri olduğu gibi e, bu e, işin içindeler, öyle gözüküyor. Ve biraz önce bilmiyorum e, bildiriyi dinleme e, imkanınız olduğunu oldu mu? Yurtta Sulh Konseyi adı bu e, yönetime el koyan grup kendisine bu adı koyuyor.
Hayır.
Yurtta Sulh Konseyi. Mevcut durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Ee, bir kere her şeyden önce bu Türkiye için çok kara bir tablo. Bizim e, bunu e, demokratik bir ülkede kabul etmemiz mümkün değil. Bir kere bunu belirtelim. Yani biz ülkemizin demokratik e, bir ülke olmasını isterken, onun için çaba sarf ederken ve e, siyasi iktidarın bütün e, zorbalıklarına, bütün e, Türkiye'yi aşağılamasına göğüs gereken e, e, bunun daha kötüsünü e, kabul edemeyiz.
Almadılar mı?
Evet.
E, bu, bu bunun kabul edilecek hiçbir tarafı yok. Türkiye maalesef ateş e, çemberine döndü. E, güzel yurdumuz bugün e, hiçbir şekilde kabul etmeyeceğimiz olaylar zincirine sahne oluyor. E, ve bunu bu, bu kabul edilecek bir durum değil. Bizim e, bunu her ne adla yapılıyorsa, her kim yapıyorsa e, Türkiye'ye zarar veriyor bir kere. Her şeyden önce bu. Türkiye'nin e, imajına zarar verdi. Türkiye'nin e, bütün e, var olan e, demokratik ilkelerine zarar verdi. Ve bizim savunduğumuz, e, e, temel aldığımız e, hedeflerimize zarar verdi. Demokratik bir ülkenin e, bu tür bir, e, bu, bu yüzyılda böyle bir şeye maruz kalması kabul edilemez.
Evet.
Tekrar söylemek istiyorum. Biz Türkiye'de siyasi iktidarın sivil darbesine göğüs gererken, onun bütün ceremesini çekerken, ona mücadele ederken, onu e, onunla e, cebelleşirken, onun daha kötüsü bugün e, maalesef e, Türkiye'yi esir alıyor.
Alo.
Dinliyorum, dinliyorum Sayın Yılmaz, dinliyorum. Dinliyorum.
Yani bu
Ee, evet, yani tabii ki olay e, çok sıcak. Henüz e, ne dildir, nedir, ne değildir. Genelkurmay Başkanı henüz ortada yok. E, Genelkurmay Başkanı'nın rehin aldığı söyleniyor. E,
onlar onlar teferruat. Şu anda Türkiye'nin böyle bir konuya ne olursa olsun böyle bir konuya gündem olması kabul edilebilir bir durum değil.
evet.
Bugün bugün Türkiye e, maalesef e, bu, bu haberler bile kim yaparsa yapsın, ne olursa olsun, amacı, gerekçesi her ne olursa olsun Türkiye bugün e, ciddi manada uluslararası toplumun gözünde geri itilmiştir. Bunu kabul etmek lazım.
Peki Sayın Yılmaz, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun değerlendirmeniz için.
Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Asker havaya iki el ateş.